Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü test konumuz Toyota'nın yeni Proace City Cargo modeli. Daha önce bu aracın yük ve yolcu taşıma odaklı olan, yani camlı olan versiyonunu teste almıştık. Sizler de büyük beğeniyle izlemiştiniz o testi. Büyük ilgi göstermiştiniz. O yüzden bu aracın bir de kargo versiyonunu teste alalım dedim. Uzun süredir aslında bu denli, yani yük taşıma odaklı kapalı panelvan bir aracı çekime de almıyorduk. Enteresan oluyor. Sizler de ilgi gösterirseniz, yani bu gibi araçların testlerini daha doğrusu görmek isterseniz arkadaşlar alt tarafa mutlaka bununla alakalı yorumlarınızı bırakın. Sizlerden gelen yorumlar ve izlenmeler neticesinde bu gibi araçların çekimlerine, testlerine devam edebiliriz. Bu konuda ibreyi belirleyen sizlersiniz. Şimdi gelin Proace City'nin detaylarına çok daha yakından bakalım. Şimdi bu aracın odağı yük taşıma olduğu için tasarım da o şekilde zaten kendini belli edebiliyor. Ön yüz yük ve yolcu taşıma odaklı olan işte standart Proace City ile aynı görüntüye sahipken geri kalanı artık farklılaşıyor. Ön kısımda işte cam kısımları da onunla birebir aynı. Ancak buradan sonrası tamamen kapalı araç panelvan olduğu için. Gelin bir de arkasına bakalım. Sonrasında içeriye doğru gideceğiz ve içeride sunduğu avantajlara çok daha yakından bir bakacağız. Proace City Cargo'da camlı olan versiyonuna birebir aynı tasarım yok arka tarafta arkadaşlar. Stoplar burada biraz daha farklı. Bu arada bu araç PSA grubunun ticarileriyle aynı platformu paylaşıyor. Hatta birebir aynı görüntüye sahip olduğunu bile söyleyebiliriz. İşte ön yüzler biraz daha tasarıma göre farklılaşıyor. Ve bu kısımda önceki nesil böyle Peugeot'un yine Van versiyonlarıyla aslında birebir aynı tasarıma sahip. Logolar farklı. İşte Toyota olduğunu belli eden model isimleri falan var. Onun harici her şey birebir aynı. Şimdi gelin bu aracın asıl odağı olan yük taşıma ile alakalı detaylarına hep beraber çok daha yakından bir bakalım. Evet, şimdi de Proace City'nin içerisine bakıyoruz arkadaşlar. Proace City Cargo'nun. Yani burası ön konsol aslında camlı versiyonuna birebir aynı tasarıma sahip. Ondan farklı olduğunu söyleyemeyiz ama tabii ki bakın mesela direksiyon üzerinde tuşlar yok. Donanım anlamında daha cimri oluyor ticari araçların birçoğunda olduğu gibi bu araçta. Gösterge tasarımları da yine standart, yani camlı versiyonuna birebir aynı. Ancak onun haricinde birçok detay burada ticari birçok araçtan gördüğümüz gibi daha böyle uzun ömürlülük odaklı ve basit tasarlanmış. Eşya gözleri oldukça fazla. Şöyle bir işte multimedya sistemi var. Bakın.
Şöyle bir şunu beğenmedim, dokusunu beğenmedim. Yani bayağı fiziksel bir tuş olsa bence çok daha kullanışlı olurdu. Sanki zamanla bunlar eskiyecekmiş ve çalışmayacakmış gibi hissettiriyor açıkçası. Ancak onun haricindeki birçok tuş ergonomi anlamında gayet yeterli bence. Manuel olarak buradan klimayı ayarlamasını yapıyorsunuz. Şöyle bir vitesimiz var. Konumu gayet güzel. Çok kolay adapte olabiliyorsunuz. İki farklı paket var. Üst pakette elektronik park freni geliyor. Şu kısımdan da bu arada arkadaşlar aracın multimedya sistemini siz yönetiyorsunuz. Yani direksiyon üzerinde değil de buradan ayarlamaları yapıyorsunuz. Aslında bunu böyle hız sabitleme olarak görüyoruz bazı böyle PSA'nın modellerinde ama burada böyle bir fonksiyon yapıyor. Şu kısımda oldukça büyük bir eşya gözümüz var gördüğünüz gibi. Yine burada da bir eşya gözümüz. Şurada da kapaklı bir eşya gözümüz. Bunun altında da oldukça büyük bir gözümüz bulunmakta. Hatta bunları direkt o tarafa geçip öyle göstereyim. Şöyle bardaklıklarımız var her iki tarafta da. Bakın tekrar göstereyim. Şöyle kapaklı oldukça büyük bir gözümüz var burada da. Ve benim çok sevdiğim bir detay, 220 voltluk bir priz girişi de var. Yani bayağı mobil bir ofis gibi de, mobil bir dükkan gibi de kullanabilme olanağı tanıyor böyle şeyler. Ve acayip kullanışlı. Şurada önde iki farklı yolcu koltuğumuz var. Sizin kullanım stilinize göre bunları kişiselleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ön tarafları, yani sırtlık kısmını yatırabiliyorsunuz. Ve bu sayede bakın bayağı bir masa gibi de olabiliyor. Bunu da şöyle yatırayım. Bakın şurada da hatta bir masa kısmı var. Bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz, çevirebiliyorsunuz. Bilgisayarı falan koydunuz mesela. Onların yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da şöyle kaldırayım. Oturma minderini de kaldırabiliyorsunuz her ikisinin de. Yani arka tarafa bir sürü şey yüklediniz. Yetmedi. Buraya da böyle bir şeyler ufaktan da olsa yükleme opsiyonu sunuyor bu durum. Şu aradaki koltuğun altında gördüğünüz gibi gizli kalan bir eşya gözü de var. Oldukça büyük burası da yine. Bakın şunu göstereyim bir de. Şu koltuğun sırtlarını yatırdığınız zaman çok uzun bazı şeyler olabiliyor, yükler olabiliyor. Onu yükleme olanağı tanıyor size. Onu da şöyle göstereyim. Şunu indirdiğimiz zaman bakın oldukça uzun. Aracın ta arkasından önüne kadar bir şeyleri yüklemek mümkün olabiliyor. Bakın içeride şu şekilde aracın özellikle bu yükleme kısmında, arka kısmında bolca yükleme kancaları görüyoruz. Bunlar da yüklediğiniz eşyaların yerinden oynamasını istemiyorsanız eğer onları sabitlemeniz için size yardımcı oluyor. Bu arada her iki tarafta da sürgülü kapı var. Onu da göstereyim hemen.
Bu şekilde olduğu zaman artık hem yanlardan hem de arka taraftan yüklerinizi indirip bindirmeniz mümkün olabiliyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. İki farklı Euro palet buraya sığabiliyormuş. Yani şu hacmi sığabiliyormuş. Toplamda 4.4 metreküplük bir hacim var burada arkadaşlar. Ve yine 3.4 metre uzunluğuna kadar da yine buraya yüklerinizi sığdırmanız mümkün olabiliyor. Bu arada şu görmüş olduğunuz arka kapılar arkadaşlar 180 dereceye kadar açılabiliyor. Şuradan onun ayarlamasını yapıyorsunuz. Ve bu sayede yükleri indirip bindirmek daha kolaylaşıyor. 893 kilograma kadar buraya yük yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dream pakette ise 858 kilograma kadar yük yüklemek mümkün olabiliyormuş. Yani oldukça neredeyse 1 tona yakın bir ağırlığı taşıyabiliyorsunuz ve devasa bir hacme de sahipsiniz. Bu arada arkadaşlar bu araç Proace City'nin camlı versiyonundan biraz daha uzun. Onu da muhakkak belirtmiş olayım. Bu durumda arka hacmin daha cömert olmasına yardımcı oluyor bu araçta. Mesela bakın ben 1.86 boyundayım. Ben bile böyle rahatlıkla içerisine inip binebiliyorum. Yani bu anlamda da işte yüksek olduğu için, boyutlar büyük olduğu için içeriye yükleri indirip bindirmeniz de çok zor olmuyor. Hem yan kapılardan hem de buradaki arkadaki kapılardan iniş biniş gerçekleştirebiliyorum. Bu arada bakın burada bir de 12 voltluk güç girişine yer verilmiş. Şimdi gelin isterseniz yola çıkalım ve sürüşteki karakteristiğine çok daha yakından bakalım. Evet, Proace City Cargo ile yola çıktım arkadaşlar. Şimdi burada tek bir motor seçeneği var. 1.5 dizel manuel şanzımanla kombine edilmiş durumda. 100 beygir var. Tork değeri de 250 Nm. Duyuyorsunuz biraz devirli kullandığınızda motorun sesi kabine geliyor. Ama yani ticari araç standartları için ya bu ses kabul edilebilir bir düzeyde. Hatta kombi versiyonundan çok öyle ahım şahım bir fark hissetmedim. En bariz fark ama hızlanınca hissetmeye başlıyorsunuz. Çünkü arka tarafta malum yani yük taşıma odaklı olduğu için çok ciddi sıkı bir yalıtım yok kombi versiyonunda olduğu gibi. Halılar falan yok alt zeminde. O sebepten dolayı yüksek hıza çıktığınız zaman yani 100 ve sonrasındaki hızlarda kabinde bir uğultu oluşuyor. Birçok böyle işte kombi versiyonlu ticari araca göre burada daha fazla ses oluyor arkadaşlar. Yani bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Burada 250 Nm tork değeri var. Ya böyle bir araç için yani bu güç verileri bence gayet yeterli. Zaten sürekli bakıyorum hani bu tip araçları kullanan insanlar da tam kapasite kullanmıyor. Böyle 900 kilograma kadar yüklü dolaşmıyor. O sebepten dolayı ya böyle bir güç yeterli olacaktır. 900 kilogram yükleme şansımız olmadı çekimlerde. Hani o şekilde çeker mi abi diyenleri duyabiliyorum. Oldukça fazla olacaktır. Arkadaşlar yapmayın. Yani hani bu araçlar üretilirken Bin bir türlü testlerden geçiyorlar. O sebepten dolayı bunu yapabilme ihtimali ve olasılığı yoksa zaten hani böyle bir şey teknik verilerde böyle değerler verilmez. Yani bir ticari araç standartları için bayağı yürüyor boşken hatta. Şey oluyor ya böyle, Nürburgring pistini biliyorsunuzdur birçoğunuz zaten, ben de gittim Almanya'daki. Oraya böyle ticarilerle falan giriyorlar. Yani imkanlar olsaydı bununla da böyle makarasını hani piste girip ne yapıyor diye görmek isterdim. Yani uzun lafın kısası güç verileri bu araçta gayet yeterli arkadaşlar. Bizim çekim çantası da arkada her virajda oradan oraya savruluyor haliyle. İşte duyuyorsunuz şu böyle bazen işte bu gibi yoldaki tırtıklı yollarda ses yapabiliyor şu panel bölme. Test aracımız henüz daha 2000 kilometrede. Zamanla hani bu gibi sesler belki iyi sabitlenmeyen bu gibi eklentiler belki daha fazla ses yapabilir ama aracın temel ekipmanlarıyla alakalı bu tip bir sorun çıkacağını ben çok düşünmüyorum açıkçası. Çünkü her yerde zaten sert plastik var ve işçilik konusunda da kendini kanıtlamış bir model. Ben genelde bu tip böyle vanvari araçları böyle hep hissiyat anlamında çok konforsuz olduğunu düşünürdüm. Geçmişte de birkaç farklı versiyonunu kullandım. Hani bu araçta böyle çok çok bitik bir konfor seviyesine sahip değil. Yalıtımla alakalı durumdan bahsettim ama yani süspansiyonların böyle çok bam güm sizi rahatsız eden bir yapıda olduğunu söyleyemem. Zaten arkadaki süspansiyon geometrisi yük taşıma odaklı ayarlanmış durumda. Önde de MacPherson tipi bir süspansiyon var. Yani camlı versiyonla aynı süspansiyon düzenine sahip ön tarafta. Sizin sürücü olarak böyle çok rahatsız edici bir araçta olduğunuzu söyleyemem. Hatta sürüşü gayet keyifli. Manuel şanzımanlı versiyonu da çok merak ediyordum. Kombi versiyonların çünkü manuel şanzımanları teste çıkmamıştı. Bu vesileyle manuel şanzımanı da görmüş olduk. Ne yakıyor dediğinizi duyar gibiyim. Birkaç gündür bu aracı kullanıyorum arkadaşlar. Yani fabrika verilerinin çok uzağında dolaşmıyorsanız, eğer ki arkada yükünüz yoksa ve hani ortalama bir kullanım yaparsanız 5,5-6'larda çok rahatlıkla ben bu araçta dolaşabildim. Ama tam kapasite yüklediğiniz zaman haliyle yakıt tüketiminiz de beraberinde artacaktır. En az 1-2 litre kullanıma göre artacaktır. Böyle süzülme modunda bir otoban sürüşünde ama çok yüklü olsa bile araç, yani tüketimin çok çok artacağını düşünmüyorum ama şehir içi kullanımlarda en az böyle 1,5-2 litreler oynar diye tahmin ediyorum.
Buna ihtiyacınız olursa, yani istemli ya da istemsiz bu araçta hızlı bir şekilde virajlara girme durumunuz olursa da yani çok korkuttuğunu söyleyemem. Çünkü ESP standart zaten ve işler karışmaya başladığı an hemen zaten ekranda da uyarıları görüyorsunuz ve hissiyat anlamında da gazını artık siz gaz pedalına çok fazla güç talep etseniz de artık talep ettiğiniz kadar gücün gelmediğini hissetmeye başlıyorsunuz. Yerinde böyle müdahalelerle çok böyle mesela çok yakın geçmişteki ticarilerde bile bunu bariz hissederdiniz. ESP bam güm vururdu. O limite gelmeniz biraz daha geçleşmiş, biraz daha akıllı çalışıyor ESP. Bu konuda yani yakın geçmişteki ticarilerden en bariz farkı bence bu aracın. İstemli ya da istemsiz bir şekilde hızlı viraj dönmeye kalktığınızda ESP artık daha akıllı müdahaleler yaptığını size çok net bir şekilde hissettirebiliyor. Bu arada bu araç 5 yıl 150 bin kilometreye kadar Toyota tarafından garanti altında ve 2 yıl boyunca da 24 saat yol yardım hizmetini ücretsiz olarak şu an hani bizim bu çekim dönemimizde sunuyorlar. Onun da bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. İki farklı donanım seviyesiyle geliyor Proace City Cargo şu anda. En böyle boş haliyle bu aracın günümüz Türkiye'sindeki fiyatı 309 bin lira. Daha dolu olan Dream versiyonunda ise fiyat 319 bin liraya kadar çıkıyor. Yani bir ticari araç için bu rakam gerçekten çok çok yüksek. Ama yani rakip endeksinde işte döviz kurlarının geldiği nokta vesaire gibi ÖTV'si, KDV'sini de ekleyince firmaların da elinden gelecek bir şey olmuyor arkadaşlar ve fiyat dilimi, fiyat seviyesi buralara kadar ne yazık ki çıkabiliyor. Umarız ki bizler açısından otomobil daha ulaşılabilir hale gelir. Bizim gibi bu kadar bu denli otomobili seven bir millet daha kolay bir şekilde otomobillere erişebilir. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar varsa lütfen alt tarafa sorularınızı bırakmayı unutmayın. Bu gibi araçların testleri devam etsin mi? Bununla alakalı da yorumlarınızı alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.